Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir şeker oyası göstereceğim inşallah. Bu renklerimi ve bu yazmamı kullanacağım. Videonun başında iplerimin markasını, numarasını, yazmamın markasını, kodunu, tığımı, tığlamamı söyleyeceğim. Sonrasında beraber oyamızın yapımına geçeceğiz. Öncesinde söylemek istediğim iki şey var. Birincisi, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak yüklediğim videoları takip edebilirsiniz. İkincisi de videolarınızda eğer ki alt yazı varsa ekrana şöyle bir kere tıklayın. Sağ üst köşede CC yazan bir yer göreceksiniz. Oraya tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Şimdi ip numaralarımı söyleyerek başlıyorum. 41 numara hardal sarısı, 639 kiremit rengi, 356 çağla yeşili ve 197 yağ yeşili. Şunları kaldıralım. Yazmam yağ yeşili rengi. Kodu 197, markası da Cenk arkadaşlar. Cenk marka yazmalarla Altın Başak iplerin renk kodu aynı. Bu arada bütün iplerimin markası da Altın Başak. Tığ olarak 21 numara tığ kullanacağım. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. 21 numara hem yeni başlayanlar hem de yeni başlamayanlar için bence ideal kalınlıkta bir tığ diye düşünüyorum. Tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlamam 2 zincirle. Bu işlem için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığıma bir defa doladım. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Üçlü trabzan yapacağım. Önce 1, 2, 2. Görmüş olduğunuz gibi 3 seferde ilmeklerimi tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolanıp tepesine bir tomurcuk yaptım. Bir defa doladım. Bu arada isterseniz zincir de çekebilirsiniz, isterseniz çekmeyin. Bir defa dolayıp yan tarafa yine önce bir, sonra iki, sonra iki seferde çıktığım bir trabzan yaptım. 4 zincir çekip aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım, sıradaki tığ battısına giriyorum. Yine 3 seferde tığımdan çıkardım.
4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bir defa doluyorum. Aynı şekilde bir tane daha trabzan yapıyorum. Başlangıçta 3, 4, 5, 10 kaç tane isterseniz yapın. Şimdi ben burada bırakacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Yine üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Bir defa doladım. Tığ battı tepesine bir tane üçlü trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yandaki tığ battısına geçiyorum. Buraya da iki tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2. Görmüş olduğunuz gibi iki tığ battıya toplamda 5 tane üçlü trabzan yaptık. Şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim oyamın arka tarafını. İlk trabzanımın tepesine battım. 10 zincirimi kapattım. Çevirdim ön yüzü. Bir sık iğnesiyle hemen yuvama giriş yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğne yapıyorum bakın. 1, 2, 3. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Çevirdim arka tarafı. Burada 4 zincirden oluşan bir tomurcuk yapmıştık. Ona batıyorum 4 zincire. 8 zincirimi buraya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. 5 zincirimi zincirime kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvama girdim, kapattım.
Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim tekrardan. Geri kapattım, bakın böyle buraya çiçeğimizi koyacağız. Şimdi bir yaprak daha yapıyorum. 3 zincir çektim, bir defa doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapmıştık. 1, 2, 3. Yuvama girdim, kapattım. 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevirdim. Buradaki 4 zincirlik alanımızdan, uç kısmımızdan battım, kapattım. 5 zincir çektim, ön yüzü çevirdim. Zincirimi, 5 zincirimi kapattım. 10 tane sık iğne yaparak aşağı inmiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yuvama girdim, kapattım. Bir tane de sık iğne yapıyorum aynı yere. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girip yine üçlü bir trabzan yapıp 4 zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Şimdi bu böyle devam edecek. Arada istediğiniz kadar çimen yapıp tekrardan bu zemini oluşturacaksınız. Evet, bakın böyle. Böyle devam edecek. Ben arada 2, 4, 6, 8, 10 tane çimen yaptım. Şöyle bakınca 10 tane çimen yeterliymiş gibi duruyor ama 12 ila 14 arası da olabilirmiş. Üstünün oyasını yaptıktan sonra kaç ara verdiğimizde daha güzel olur, ona karar veririz. Şimdi böyle iyi gibi duruyor. Şöyle bakın. Bir de üst kısmını yapıp videonun sonunda da değerlendirmemizi yapalım. Şimdi hep beraber oyamızın üst kısmına geçelim.
Oyamızın üst kısmına geçelim. Önce izlemenizi, sonra yapmanızı tavsiye ederim. Evet, burada 6 zincirlik alanımız vardı. Yazmamın ön yüzünden doğru 6 zincirlik alanıma girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma 3 defa doladım. Tekrardan yuvama girişimi yaptım. 2, 2, 2, 2 alarak zincirimin boyutunda bir trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Bu iki trabzanımın arasından girdim. İpimi 2 zincir uzunluğunda uzattım. Bu bir. Tığıma doladım. Yine girdim. İpimi aldım, uzattım. 2. Devam ediyorum. 3 tığıma doladım. 4 doladım. 5 doladım. 6 7 8 9 10 11 12 13.'yü yeşil yuvamdan alarak yapıyorum. Bakın böyle. Şeker oyası olduğunu söylemiştim videonun başında. Tığıma dolayıp hepsini tığımdan çıkardım. Bakın böyle. Şimdi tekrardan yeşil yuvama girip ipimi buradan alıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir de ilmeğimden geçirdim. 2 zincir çektim. Yine bakın buradaki ilmeğimin altından giriyorum. 1 doladım. 2 doladım. 3 doladım. 4 doladım. 5 doladım. 6 7 8 9 10 11 12 13.'yü yeşil yuvadan aldım. Hepsini tığımdan çıkardım. Yine yeşil yuvaya giriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir de tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim. Bakın böyle. Evet, zahmetli kabul ediyorum ama çok güzel olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Bu iki aradan 7 zincirimi girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 7 zincir. Bakın buradan bu aradan girip kapatıyorum.
2 zincir çektim, ön yüzü çevirdim. 2 zincirimi buradaki zincirimin altından girdim, kapattım. Bu 1. 2 zincir çektim. Aynı bakın bu zincirin altından girdim, kapattım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle baktığınızda benim gözümü yoruyor şu alt kısım. Yani böyle çok mükemmel olmamış gibi durabilir ama genel olarak bittiğinde baktığınızda bu ayrıntılar gözünüze takılmayacak. Bilmiyorum, belki şimdi de takılmıyordur. Sık iğne ile yan tarafa geçtim. Aynı işlemi buraya da yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum, kapatıyorum. Bu 1. 2 zincir çektim, kapattım. 2. 2 zincir, 3. Devam ediyorum böyle. 4, 5, 6, 7. Bir zincir çekiyorum, kesiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Devam edeceğiz şimdi. Ben şu iplerimi bir yakayım. Göz yormasın. Evet, diğer rengimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Şurada bakın bitirdiğimiz kısımdan batıyorum. Uygun bir yere. Canınız nereye isterse oraya batın. Battım buraya. Şöyle sabitledim ve 1, 2, 3 defa doladım tığıma. Yeşil yuvaya bakın. Giriyorum. 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Dolamadan 2 zincir çektim. Buradaki trabzanımın altından girdim. 1 doladım. 2, 3. Burayı hızlı yapmak istiyorum. Artık anlaşılmıştır. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.'yü yeşil yuvaya batarak yapıyorum bakın. 13. Hepsini tığımdan çıkardım. Tekrardan yeşil yuvaya girip ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir de ilmeğimden geçiriyorum. Ve 2 zincir çektim. Tekrardan buradaki zincirimin altından giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. de yeşil yuvadan giriyorum. Hepsini tığımdan çıkarıyorum. Tekrardan yeşil yuvama giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlmeğimden de geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çevirdim oyamın tersini. 7 zincirimi orta kısmıma kapattım. Tekrardan 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradaki aradan girdim. Kapattım. 2 zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. 2 zincirimi girdim, kapattım. Buradaki yaptığımız gibi 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sık iğne ile yandakine geçiyorum. Yine 2 zincir çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bu üst kısmı falan yaparken tek düşündüğüm <laughs> parmaklarımdan hiçbir şey görünmediğiydi. O yüzden izleyin diyorum. Konuya bir hakim olun. Ondan sonra kendiniz yapın arkadaşlar. Mecburen oya parmaklarımın altında ilerledi. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. İplerimi yakıp geliyorum. Evet, beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Oyamızın bitmişi bu şekilde. Şunu beraber yaptık. Ben böyle bir modeli yapar mıydım? Çok zorlanırdım eğer ki yapsam ama kesinlikle yapmak isterdim diye düşünüyorum. Verdiğimiz araya gelince de 10 tane ara verdik. Yani bir 12 tane olsa güzel olurmuş ama 10 tane de iyidir diye düşünüyorum.
Daha birbirine uyumlu renkleri kombinleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok beğendiğim modellerden bir tanesiydi. Sizlere de göstermek istedim. Özellikle şu renkten yapsaydım diğerlerinde çok güzel olurdu. Bence en güzeli bu oldu diye düşünüyorum. Bakın renk uyumu açısından. Güzel, zor, zor bir model. <laughs> Yani bana anlatırken de yaparken de çok zor geldi. Böyle bir modeli sipariş olarak yapacağımı zannetmiyorum ama böyle kendime falan yapar mıydım onu da bilmiyorum. Bana çok zor geldi şu doldurmaları. İp kırması, tekrardan iple devam etmesi falan. Aslında böyle 2-3 tane yaptıktan sonra belki eliniz alışır diye düşünüyorum. Bir de merak ettim, size göre zahmetli bir model mi, zor bir model mi? Güzelliğini sormuyorum. Elbette ki çok çok güzel. Evet, yani zor olunca güzel de oluyor herhalde. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni takipte kalmak için abone olmayı, bana destek vermek için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.